Hem de Kılavuzlu'ya dün yüz on trilyon para çıktı. İslahiye tarihinde bir yüz milyon malzeme alımı dördüncü etapı kullanıldı.
O zaman şöyle başlayalım. Şeyde bizden ziyade bakanımız ve vekillerimize teşekkür ederiz. Burada yapalım.
Tamam tamam. Mümkünse ben içeride ilçemiz için, ülkemiz için en iyi, en büyük yatırımlardan biri olan Kılavuzlu Barajı'nın dördüncü etabına ödenek aktarıldı. Bu ödeneğin aktarılmasında öncelikle Cumhurbaşkanımıza, Tarım Bakanımıza, değerli Gaziantep milletvekillerimize, valimize ve Büyükşehir Belediye Başkanıma, şahsım ve ilçem adına sonsuz teşekkürler ediyorum. Dördüncü etabı kendi cazibesiyle sulanan, hiçbir enerji tüketimi yapılmadan yapılan bu proje. Bunun için ilk defa büyük bir ödenek paydan bize verildi. Gerçekten çok çok teşekkür ediyorum. Ayrıca ilçemizin ihtiyacı olan, deprem bölgesi olan bölgedeyiz. Bu bölgede konut ihtiyacımız vardı. iki bine yakın konut yapılmıştı. Yine bize bir pozitif ayrımcılık yapılarak dört yüz otuz konut bu ayın içerisinde ihale ediliyor. Bunun için de tekrar tekrar teşekkürlerimi sunuyorum efendim. Sağ olun.
E, Gaziantep milletvekilleri olarak elimizden geleni e, yapmaya devam edeceğiz. E, ve İslahiye'miz için çalışmaya, Gaziantep için çalışmaya devam edeceğiz. Ben hayırlı uğurlu olması diliyorum.
İslahiye parlayan yıldız, her alanda parlıyor. Ee, bir taraftan tabii ki e, çok geniş üretim alanı olan tarımsal ürünleriyle, diğer tarafta sulama e, üniteleriyle ki Kılavuzlu Barajı bunlardan en önemlisi, çok önemli bir miktarda e, e, yatırım desteği çıkmış durumda oraya. E, bir diğer yandan Amanos Tüneli, bir diğer yandan e, İslahiye Organize Sanayi Bölgesi'nin ikinci etabının hayata geçmesi. Bütün bunlarla birlikte hayal ettiğimiz zaman önümüzdeki beş on yıl içerisinde İslahiye çok bambaşka bir yere gelecek. Burada tabii e, belediye başkanımız Kemal Bey'in ve e, arkadaşlarının, ekip arkadaşlarının, ilçe başkanımızın Mehmet Aslan Bey'in çok değerli e, hizmetleri var. Tabii Sayın Valimize, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza da buradan teşekkür etmek istiyorum. E, bu e, parlayan yıldızın esas e, arkasında e, durup bu hizmetleri Gaziantep modeli içerisinde yarattıkları için.
İslahiye son yılların cazibe merkezi yolunda hızla ilerliyor. Bölgede organize sanayinin hızla ilerlemesi, planlanması, onaylanması ve bununla birlikte evet yolu kısalarak sıcak sulara, denize kadar ulaşımın rahatlatılarak sanayinin önünün açılması. Kılavuzlu Barajı'nın e, Sayın Fatma Bakan'ın da milletvekili olduğu dönemde G A P projesini aldırdık. O günden beri hızla yürüdü ve sona gelindi. En son ödenek de yapıldı. İnşallah bundan sonra İslahiye'mizin önü açık. Tabii bunda emeği geçen o günden bugüne tüm milletvekillerimize, sayın bakanlarımıza, Büyükşehir Belediye Başkanımız aynı anda bakan da o dönem, sonra şimdi bugün de belediye başkanı olarak hizmette Sayın Valimize e, teşekkür ediyoruz. İslahiye Gaziantep'imizin bundan sonra sürükleyici ilk vagonu. İlk vagonu. Çünkü şeye en yakın yer. Evet. Hayırlı olsun diyorum.
Abdülhamit Bakanımıza, Tarım Bakanımıza ve Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyorum. Çok güzel bir yıla girdik. Öncelikle şunu belirtmek istiyorum. İnşallah bu yeni beklenti tutacak. Biraz önce vekillerimin söylediği gibi parlayan yıldız İslahiye'de olmaktan büyük bir mutluluk duyuyoruz. İslahiye'de altyapı belediyeciliği bitmişti. Altyapıda harcanan para yaklaşık yüz elli milyon. Olağanüstü bir çalışmadır. Şu an İslahiye'de kültürel belediyecilik ve sosyal belediyecilik yükselen bir değerdir. Bugün Y S M'yi bu topraklardan yetişmiş olan İş Bankası Genel Müdürümüz, Yönetim Kurulu Başkanımızın da yaptığı çalışmalarda artık UNESCO geçici listesinden tanıtımı ile ilgili de çok büyük bir destek gelmektedir. Artık kültürel anlamda da bir vizyon üretmektedir. Ama en önemli şey ilçe ekonomisi. İlçe ekonomisi içinde bugün bu söylediğim şey tarıma dayalı, sulanabilir arazi, gıdanın daha fazla e, üretilmesi, üretilen gıdanın işlenmesi için sanayi altyapısı ve bunu liman şehrine dönüştüren İslahiye. Tam bir cazibe merkezi oluyor, tam bir kutup yıldızı oluyor. Ben şuna inanıyorum, birlikte rahmet var, birlikten kuvvet doğuyor. Ankara yolumuz güçlü, başımızda valimiz koordine ediyor ve biz bize düşen neyse de hemen ekiplerle, yani her ilçenin kendi gücüyle bu işi koordine ediyoruz ve dalga dalga bu güzellik bütün e, Gaziantep'imize, bütün bölgeye yayılıyor. Hayırlı uğurlu olsun diyorum. Allah mübarek etsin.
Gaziantep'in her projesinin yanındayım, arkasındayım. Bugün Kılavuzlu Barajı'nın iki bin yirmi bir ödeneğinin bu kadar yüksek olmasının asıl sebebi bu. Tarım Bakanımızın, Adalet Bakanımızın, milletvekillerimizin, Büyükşehir Belediye Başkanımızın, Fatma Bakanımızın konuyu Sayın Cumhurbaşkanımıza aktarmasıyla Gaziantep'in problemleri teker teker çözülüyor. Ben hepsine teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum. İnşallah eksik kalanlar da bundan sonraki süreçte adım adım yapılacak. Bunu sahiplenen kaymakamımıza ve belediye başkanımıza da ayrıca teşekkür ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun. Ben alkış yaptım.
Sen gene de iade
Sayın Valim, beş desek göndermez. Ama beş dedik, şunu gönderdi. Allah razı olsun. Çok sağ ol. Ayaklarınıza sağlık.